Herkese merhabalar. İdeal TV kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çağla Hocam'la birlikte sömestr tatilini nasıl değerlendirebiliriz, sürece nasıl katkıda bulunabiliriz bunu konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Mahinur Hocam.
Nasıl?
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok gayet iyiyim. Öncelikle herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Bu süreçte özellikle sömestr tatili için sizlerin yararına olacağını düşündüğümüz çok güzel kısa bir video çekmek istedik. Öncelikle birazcık değinmek gerekirse sömestr tatili özellikle yks grubu öğrencileri için, hatta bence tüm öğrenciler için aslında çok önemli bir durum ama sınav öğrencileri için ekstra bir tık daha farklı bir durum. Onlar için çok daha önemli bir şey. Şimdi çoğu öğrencilerimizin ister istemez konu birikmeleri, işte eksik konuları ister istemez olabiliyor. Bu çok normal bir şey. Sakın ilk başta yanılgıya düşüp de işte biz bunları nasıl halledeceğiz? Acaba hemen bitecek mi? Yok ya olmadı. İşte ben bunları bir an evvel toparlamayacağım diye mutlaka strese girmişsinizdir ki bu çok normal bir şey. Burada en başta yapılması gereken şey aslında şu. Bu tüm öğrencilerimiz için geçerli ama ekstra sınav grubu öğrencilerimiz için de burada yapmanız gereken şey tabii ki çok düzenli bir program. Her program aslında öğrencinin kendine özgüdür. Yani sürekli burada yapmanız gereken şey ilk başta eksik konunuz varsa en önemli şey bu. Eksik konunuzu mutlaka tespit etmeniz gerekiyor branş bazında. Bence en önemli ikinci şey de şu olduğunu düşünüyorum. Yani bir konu işlendikten sonra öğrenci de buna çalıştıktan sonra girdiği denemelerde ya da o konuyla alakalı soru bankalarında çözdüğü sorularda hala güçlük yaşıyorsa ki bu aşırı normal bir durum. Hani bizim geçmiş yıllarda da sevgili öğrencilerimde de ben bunu çok fazla gördüm. Yani bu her kesime hitap eden bir durum. Yani bir konuya 4-5 sefer defalarca çalıştığımızı, farklı kaynaklardan onunla alakalı sorular ürettiğimizi çok fazla biliyorum. Bunu kesinlikle gündeme almış olmanız gerekiyor. Üçüncü olarak da eğer öyle afaki konu eksiğiniz yoksa mutlaka sömestr tatilini değerlendirmeye başladığınız etapta mutlaka geniş çaplı bir tekrar yapıp konu olarak önden gitmeniz gerekiyor. Tabii bunları detaylandıracak olursak çok fazla aslında detayları var. İnşallah onlardan da bahsedeceğiz. Peki siz bununla alakalı ne düşünüyorsunuz Mahinur Hocam?
Hocam şöyle dediğiniz gibi çok fazla konu eksiği yoksa bol bol soru çözmeleri gerekiyor. Tabii burada önemli olan da soru çözdükten sonra yapamadıkları soruları iyi analiz etmeleri, bu konuların üzerine gitmeleri gibi.
Ya bir de şöyle düşünüyorum ben. Mutlaka yani program dediğimiz şey aslında bir tık daha spesifik bir şey ve her öğrencinin kendine özgü bir şey. Burada yapılması gereken şey aslında şu. Biliyorsunuz ki bu yks sınavı iki oturumlu bir sınav ve bizim için ilk gireceğimiz sınav tyt sınavı. Ya şimdi genelde TYT'de çok eksiği olmayan ama hocam istediğim gibi artmıyor ya da gitmek isteyeceğim bölüme hala yeterli tyt netini yapamıyorum dediğiniz takdirde burada olması gereken şey şu.
AYT ile alakalı öncesinde tabii ki güzel bir çalışma yaptıktan sonra tyt rutinlerimizi asla ihmal etmememiz gerekiyor. Yani bunları zaten sizler neler olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. Yani sabah kalktığımız zaman mutlaka tyt ile alakalı ilk 3 saatimizi ya da minimum 2 saatimizi mutlaka rutinlerimizi kesinlikle yapmamız gerekiyor. Ha bu branş denemesi olabilir ya da elinizde çok güzel kamp kitapları vardır, onlar olabilir ya da tyt ile alakalı çok güzel soru bankalarınız vardır, onlar olabilir. Ya kısaca tyt ile alakalı rutinlerinizi gerçekleştirdikten sonra mutlaka AYT'de eksik olan konularınıza ya da tekrar yapmak istediğiniz konularınıza kesinlikle değinmeniz gerekiyor. Ardından odaklanma problemi yaşayan çok fazla öğrencilerimiz var. Bence onlar için de yine bu sömestr tatili çok güzel bir etken. Bunun sebebi de şu, şimdi çoğu zaman bazen hocam masanın başına oturamıyoruz. Hocam masanın başına geçtiğimiz zaman odaklanamıyoruz. Bunları sizler de çok iyi biliyorsunuz ki bir sürü sebepleri var. Dikkat dağınıklığı, televizyon, tablet, telefon gibi bir sürü sebepleri var. En azından bununla alakalı farklı bir alanda işte kütüphane olabilir, kamp programları olabilir. Bu tarz yerlere katıldığınız zaman en azından belirli periyotlarda ders çalışacağınız için kendinizi klasik koşullamış olursunuz. Yani herhangi bir telefonla alakalı iletişim haline geçmeyeceksiniz ya da sürekli dersin başından kalkıp hani sizin dikkatinizi ve ilginizi dağıtacak bir şeyle muhatap olmayacağınız için bu süreçte de birazcık da olsa odaklanma problemini yenmiş olursunuz diye düşünüyorum. Yani burada tabii birazcık öğrencimizin kendine de inanması gerekiyor bence. Yani çünkü bu iş bir tık daha stres ve sakinliğini koruyan öğrencilerin başaracağı bir şey. Asla yok işte olmayacak, bitiremeyeceğim, eritemeyeceğim hiçbir konu gibi katiyen düşünmeyin. Burada kafanıza koyduktan sonra, yani biz bunu geçmiş yıllarda da hem kendi kurumumuzda da olsun, hani bu sınava hazırlanan tüm öğrencilerde de görüyoruz. Ben geçmiş yıllarda mesela çok sevdiğim öğrencilerimden birkaçının mesela çok basit bir konuya 5 sefer çalıştığını biliyorum ki bu aşırı normal bir durum. Kendinize mutlaka güvenmeniz gerekiyor. Bu anlamda branş denemeleri çok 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 önemli. Branş denemelerinin tabii ki de 3 tane çok önemli etken var. Öğrencinin hız kazanması, belli soru bankalarını çözdükten sonra branş denemesinde bir tık daha pişmesi ve bence en önemli noktalardan biri de hala eksik gedik varsa onların ön plana çıkması. Bu anlamda bence branş denemelerinin çok hayati değerinin olduğunu düşünüyorum. Yine aynı zamanda burada bir tık daha uyku düzeni çok çok önemli. Yani mesela atıyorum tatile girdiniz diye öyle çok geç saatlerde yatıp da sabah erken kalkmaya kendinizi yeğlerseniz bu defa sabah erken kalktığınızda uykunuzu çok fazla alamamış olacaksınız. Öyle olduğu zaman da dersin başına geçtiğiniz zaman bir tık daha böyle bir sersemlik olacak. Bence bir tık daha uyku düzenine dikkat etmeniz gerekiyor. Yani örnek veriyorum, geç yatacaksanız bile diyelim ki saat 1'de yattınız. En azından bir 8-8.30 gibi kalkıp güzel bir kahvaltıdan sonra dersin başını dinç geçerseniz daha iyi olur diye düşünüyorum.
O yüzden hiçbir şey için geç kalmadınız. Önümüzde daha bayağı bir süreç var. Bu süreci çok iyi değerlendiren öğrencilerin çok güzel çıkacağını düşünüyorum bu kampta.
Peki hocam, eklemek istediğiniz başka şeyler var mı?
Şöyle, gençlerimizin bu süreçten öncelikle çok iyi çıkmasını diliyorum. Bu süreci çok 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 iyi değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Umarım o şekilde de olacağını düşünüyorum. Bizlerden öğrencilerimizin özellikle kanalımız adına merak ettiğiniz şeyler ya da farklı konseptler ya da farklı konular varsa lütfen yorumlar kısmına yazarsanız biz de sizler için en faydalı şekilde elimizden geldiğince çekmeye çalışırız.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Çağla Hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.